Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok özel bir gün. Bugün tamı tamına Brawl Stars'ın e, galiba dördüncü yaş günü. Şöyle göstereyim. Dükkana bugün Brawl Stars yeni yılın birinci günü diye bir mega kutu verdi bize ücretsiz. Bir de bundan bir şey çıkarsa var ya. Şöyle ücretsiz mega kutumuzu açalım. İnşallah içinden güzel bir şeyler çıkar. Böyle bismillah diyerek tıkladık ve açtık. beş yazdı. Aga be. Gerçekten bir şeyler beklerdim. Jeton katlayıcı verdi. Hayır, olamaz. Kutudan bir şey çıkartamadık. Bari şu robot işgali görevini yapalım. Ya robot işgaline sen Mortis ile neden girersin? Abe çocuk. Mortis'e girmenin amacı ne? Neyse. Sinirlenmeyeceğim. Belki iş yapar Mortis'te yani, ne bilelim. Belki yapar. Böyle nereden geldiklerini de hiç göremiyorum ki. Neyse. Yaklaşınca vururum artık. Buna, bu oyuna bir mini harita lazım ya. Bu oyuna bir tane mini harita çıkarsalar süper olur. Ama çıkartmıyorlar. Kutumuzun otuz iki K canı var. Ha, robot geliyor. Bunları hemen kesek de. Niye canı bitmedi ya? Nereden geliyor robot? Aa, aşağıdan geliyor. Daha yeni sezdim aşağıdan geldiğini. Lan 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 lan. Bak. Bunu atıyoruz. Üstüne böyle bir oto basıyoruz. Güzel vurdum. Bir tane daha aksesuar attım. Bir tane daha vurdum otoyu. Oba. Yok ettim. Yok. İçinden geçtim. Ana yedinci dalga. Robottan sonra bir daha dalga geliyor muydu ya? Şöyle uzaktan vuranları bir alalım da. Güzel. Bir tane de şuraya ulti atalım. Yıldız gücüm olmadığı için ultim küçücük gözüküyor. Aynen, aynen. Vur ona. <laughs> Ve on üçüncü dalga. Oyun bizde. Oyun biter. Diririt. Burada yıldız oyuncu seçiliyor muydu ya? Seçiliyorsa benimdir. Yani ben yıldız oyuncuyum. Bakalım seçiliyor muydu burada yıldız oyuncu? Seçilmiyormuş.
Şöyle görevimizi bitirdik. Ya Poco'yu niye bu haritaya katarsın? E, Bull'u anlarım da Poco'nun burada ne işi var? Bu Poco yerine Colt olsaydı burada var ya. Hemen saniyelik bitirirdik bu haritayı. Gel bakalım. Güzel. Din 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 din. Yürüyemiyor bile ya. Hop, iki vuruşta öldürüyorum. Seni de iki vuruşta öldürürüm. Poco sen orada öyle dolaş. Sen bize can bas Poco. <laughs> Allah can basacak gibi de değil herhalde bu. Seviyesi meyvesi düşük galiba. Oh yeah. Aha, robot geldi. Tamam. Robot nereye gelecek? Buradan geliyor. Ben şöyle aksesuar var mı? Hop, hepsini yedirdim. Bak şuraya bir kalkan atıyorum ve çok çok seri bir şekilde bitirdik. Üf, hepsi kırmızı kırmızı, korktum ha. Poco sen ölme. Sen bize can basarsın. Yeah, aksesuarı varmış. Hop, oğlum canları bitmiyor lan. Güzel. Zor oldu ama başardık. Sonunda çok hızlı geliyorlar ya. Ve yanıma Penny ile... Bu ne lan? Heh, ortaya bir tane ulti atsana. Ha, aksesuar helalsin be. İşte adamsın. Benim de ultim dolduktan sonra içimize atarım. Kimse gelemez buraya. Sen. Öncelik sen. Tamam. Tamam. Benim ultim doldu. Nereye atayım? Tam tamına buraya attım. Güzel. Şu duvarlar kırılsa acaba daha iyi olmaz mı bizim için? Diye düşünmüyor değilim. Tamam. İkinci ultim bile doldu. Biz zaten büyük e, atağı bir karşılarsak bunlar zaten basit de büyük atağı karşılamak zor. Ha, büyük robot geliyor. Aha, sol üstten geliyor vallahi billahi. Lan. Kır duvarı. Kır. Kırılmadı be duvar. Hop.
Güzel. Burayı savunduk. Hemen ortayı savunmamız lazım bizim. Abdülhamit'i sen savundun. Allah. Oğlum bitmedi lan. Aksesuarlı bile iyi vuramadım. Güzel. At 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 ulti at. Üf. Usta bu kadar zor muydu ya? Ya biz usta bu kadar zorsa çılgını nasıl geçeceğiz? Ve bunu da geçtik. Kutumuzun yedi K canı kalmıştı. Zor kestik. Şöyle jetonları toplama keyif. Ve robot işgalinin son görevi. Bu görevi de yaptık mı robot görevimiz bitiyor. E bu görevi bunlarla yapamayız. Bu görevi bunlarla yapamayız ki. Yaparsak vallahi helal olsun bize. Bu adamlarla yaparsak helal olsun bize. Vallahi iki vuruşta öldüremiyorum artık. İlk başta iki vuruşta öldürüyordum. Oha. Şimdiden pembe gelmeye başladı. Şimdiden pembe gelir mi yav? Yapma yav. Hah, kırmızı geldi. Zaten sarıları hiç ölmüyor. Hah, bizim adam ölüyordu az kalsın. Yapma yav. Sen... Aha. Bana değdi sandım. Ha, bu sefer değdi valla. Aksesuar bas. Lan yarısı boşa gitti. Derin. Güzel. Bunu bitirdik de. Ya şu şu atağı savunamıyoruz ya. Ölme. Allah rızası için ölme. Ölme de ben can basmazsam ben öleceğim. Neyse iyiyiz şimdi. Bir atış daha savunur ya. Savun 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 savun. Oğlum on altı saniye lan, biz yaparız bu işi. Hop. Yine ulti. Ölme. iki, bir.
Ah, başaramadık. Başaramadık. Daha güçlü adamlarla girmem lazım. Bu adamlar çok az vurdu. Aha. İşte bu takım. İşte bu takımla bu işi hallederiz. Bakın da görün. Bak şimdi nasıl kazanıyoruz. İki tane sekiz bitin gücünü az görmeyin. Lan. Tamam. İki tane sekiz bit. Bir de üç tane gelseydi var ya. Of. Ama imkansız gibi bir şey ya. üç tane sekiz bitin aynı anda gelmesi. Herkes sekiz bitle girmesi lazım öyle olması için. Bak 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 hemen mor gelmeye başladı bile. Gel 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 gel. Kırmızı kardeş. Bak. Ben bir tane vuracağım, onlar bir tane vuracak. Aa, robot nereden geliyor? Bu taraftan geliyor. Evet. Lan. Ölüyordum. Robotu iyi bitirdik ve seri bitirdik. Aa, bunun da şeyi yokmuş, yıldız gücü yokmuş. Benim de yıldız gücüm yok. Ben yıldız gücü vardır diye çok güvenmiştim. Hop. Güzel. Kır oraları. Kır da. Şu uzaktan vuranlar var ya, fena vuruyor ha. Aksesuarım boşa gitti. <gasps> Ölüyordum. Bu benim değil değil mi? Benim attığım mı lan bu yoksa bilmiyorum ki. beş yüz kırk beş yüz kırk vuruyoruz. Hayır. Hala beş yüz kırk. Demek ki iki tane atsam daha bir şey değişmiyor. Aha, öldüm. Ama maçı kazandık. Dediğim gibi. İki tane sekiz bit bu işi başarır. Ve şöylelikle görevimiz de bitti. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.